Evet, Petkim hissesini geçtiğimiz yayında veya bir önceki yayında yaptığımızı ben hatırlıyorum. Ocak ayından beri yukarı yönlü aslında bir eğilim var ama bunu kademeli bir şekilde e, yapıyor. E, hızlı bir yükseliş sonra yatay e, bir seyir, sonra tekrardan bir kırılım, hızlı bir yükseliş sonra tekrardan yatay bir seyir, e, tekrardan bir kırılım, tekrardan yatay seyir ve son tekrardan artık e, en son yayında yirmi dört otuzları ben işaret etmişim. yirmi dört otuzlar kırılırsa yirmi beş seviyelerine kadar e, hareket olabilir demişim. Hiçbir şey değiştirmedim yani aynı çizgiler, aynı e, görüntü. yirmi beş seviyesini test ettikten sonra bir geri gelme var ama yirmi dört seviyesi üzerinde kaldığımız sürece, e, şunu şu şekilde geçersek, e, çekersem daha net gözüküyor. yirmi dört seviyesi üzerinde kaldığımız sürece bu yatay seyir devam edecektir ve bir sonraki artık kırılımda tekrardan e, yirmi altı ve üzeri seviyeler hedef konumuna gelebilir. Yeter ki yirmi dört, yirmi üç seksen seviyelere aşağı yönlü geçilmesin. Eğer aşağı yönlü geçilirse son dönemdeki pozitif eğilim bozulmuş olacaktır. Ee, ve biraz daha e, teknik olarak görüntü e, bozulduğu için e, biraz daha üzerinde, hisse üzerinde satış baskısı oluşabilir. Ama dediğim gibi e, yatay seyir sonrası hızlı patlamalar, e, hızlı yükselişler gerçekleştiriyor. Bir sonraki e, e, kırılımda yirmi beş seviyesini aştıktan sonra olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Biz e, programda sizden gelen sorulara e, mümkün olduğunca değineceğiz, yanıtlamaya çalışacağız sevgili izleyicilerimiz. E, ama e, zamanımız kısıtlı. Bu nedenle de ekranda çıkan Q R koduna tıklarsanız, e, buraya bilgilerinizi bırakırsanız hisse senetlerinizle ilgili olarak size geri dönüş de yapabiliriz. Bunu da hatırlatmak istedim. Yine hisselerimize hemen geri dönelim.